Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hindistan cevizli spiral pasta tarifimle geldim. İlk olarak Hindistan cevizli iç harcımızı hazırlıyoruz. Kasemizi alıyoruz. İçine 200 milimlik kremamızı ekliyoruz. Üzerine 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı toz krema ve 3 su bardağı Hindistan cevizimizi ekliyoruz. Sonrasında elimizle güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Bütün malzemelerimizi hamur haline gelene kadar yoğuruyoruz. Sonrasında üzerine streç film kapatıp buzdolabında beklemeye bırakıyoruz. Diğer yandan 2 paket bisküvimizi alıyoruz. Onları rondodan geçiriyoruz ve bir kasemizin içine alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı pudra şekerimizi ekliyoruz. Hafiften karıştırıyoruz. Sonrasında üzerine 3 yemek kaşığı dolusu kakaomuzu ekliyoruz ve elimizle devam karıştırıyoruz. Kakao ile bisküviler iyice karıştıktan sonra üzerine 1 bardak sütümüzü ekliyoruz. Sonrasında yarım bardak sütümüzü de yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyerek kakaolu bisküvilerimizi yoğurmaya başlıyoruz. Bisküvi hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra düz bir zeminin üzerine uzun bir şekilde streç filmimizi seriyoruz. Sonrasında hazırlamış olduğumuz hamurumuzu isterseniz bütün olarak koyabilirsiniz, isterseniz benim gibi böyle parça parça koyup onları sonrasında biraz düzleştirerek sonrasında da bir merdane yardımıyla normal bir şekilde hamur haline getirebilirsiniz. Dikdörtgen şeklinde açtığımız hamurlarımızın kenarlarındaki fazlalıkları kesiyoruz. Düz bir şekil alması için. Sonrasında merdane ile yine hafiften böyle düzleştiriyoruz. Hamurumuzu hazır hale getiriyoruz. Önceden hazırlamış olduğumuz Hindistan cevizli iç harcımızı kakaolu hamurumuzun üzerine alıyoruz. Sonrasında iyice her tarafına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Hindistan cevizli iç harcımızı hamurun üzerine eşit bir şekilde yaydıktan sonra hamurumuzu uzun tarafından şöyle içe doğru kıvırarak yavaş yavaş yuvarlamaya başlıyoruz. Önce elimizle biraz düzeltiyoruz. Sonrasında streç filmimizi çekiştirerek rulo haline getiriyoruz. Rulo şeklini verdiğimiz baton pastamızı önce elimizle biraz düzenledikten sonra buzdolabına soğumaya bırakıyoruz. Bu şahane baton pastamız soğuduktan sonra misafirlerinize rahatlıkla ikram edebilirsiniz. Spiral şeklini verdiğimiz baton pastamızı buzlukta da rahatlıkla saklayabilirsiniz. Şimdiye kadar hiç kimsenin hayır diyemediği bu spiral baton pastamızı deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.